Merhabalar. Şimdi size öğrencilerinizin writing sınavında neler yapacaklarını göstereceğim. Öncelikli olarak writing kendi sınıflarınızın altında olacağı için yazma becerisi kısmına tıkladıklarında öğrencileriniz şöyle bir ekranla karşılaşacaklar. Gördüğünüz gibi şöyle bir ekran geliyor. Öğrenciler burada iki şey yapabilirler. Birincisi şu Moodle'un içerisindeki Word benzeri bir uygulamanın içerisine writinglerini yazabilirler. Ben şöyle bir şey yazıyorum. Gibi. Şöyle nokta nokta koyayım. Burada Word'ün sağladığı bazı imkanları da bulabilirler. Şurada bold yapma, italik yapma gibi çeşit çeşit şeyler yapabiliyorlar. Normal zaten paragraflarını yazacaklar için çok bir sıkıntı yok. Bir diğeri ise bunu kullanmak istemeyenler normal bilgisayarında ofiste yazıp buraya aktarmak isteyenler için de şöyle aşağıya indiklerinde şöyle bir you can drag and drop files tarzında bir şey var. Bakın burada şöyle bir şey yapıyorlar. Ben bir tane hazırlamıştım. Sample Writing şurada. Bunu direkt tutup şunun içerisine sürüklüyorlar. Ve sürüklediklerinde gördüğünüz gibi şurada bir tane dosya görünüyor. Ve Next Page'e bastıklarında artık göndermiş oldukları dosya gitmiş oldu. Bunun haricinde şurada başka bir şey yapmalarına gerek yok. Sadece yapmaları gereken Finish Attempt diyecekler ve sınavı bitirecekler. En son bu. Bunun haricinde başka bir şey yapmalarına gerek yok. Burada dediğim gibi iki şekilde kullanabilirler. Bir tanesi normal, şöyle geri döneyim tekrar. Ofis gibi şuraya yazarak yazdıklarında da, hatta onu da göstereyim. Şöyle bir şey yazmıştım biraz önce. Yine next ya da finish attempt dediklerinde zaten sınavları bitmiş oluyor. Bütün yapmaları gereken bu.